Oklava, merdane kullanmadan ne yapıyoruz? Kabak poğaça yapıyoruz. Kabak poğaça dememe bakmayın arkadaşlar. O kadar lezzetli ve o kadar kolay ki. Hadi buyurun mutfağıma hoş geldiniz diyerek başlayalım. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket toz maya, 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt koyuyorum. 1 çay bardağından şöyle bir parmak eksik deriz ya, sıvı yağ koyuyorum. Bir yumurtanın akını sarısını ayırdım. Onu üzeri için kullanacağım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık 5 su bardağı unum vardı. Daha önce bu tarifi denediğim için kontrollü un ilave etmedim. Direkt boşalttım içine ama yeni bir marka un almışsanız mutlaka kontrollü ekleyin arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzunu koydum. Şimdi ele yapışmayan çok güzel kıvamda bir hamur yoğuruyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla sayfama destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle çok az arkadaşlar, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar bir sıvı yağ gezdirdim ve şöyle bir toparlıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Ve yapım aşaması da oldukça zevkli bir tarif. Umarım sizler de beğenirsiniz. Üstünü kapattım ve hamurum mayalandı arkadaşlar. Oldukça yumuşak bir hamur oluyor ve kıvamından da belli oluyor arkadaşlar. Şöyle bir hemen toparlıyorum. Şöyle genişçe bir tepsiye koydum. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Şöyle mandalinadan birazcık daha büyük de olabilir. Mandalina kadar diyeyim de kafanız karışmasın. Bezeler alıyorum. Bu şekilde beze yaptığım zaman ölçü o kadar güzel çıkıyor ki arkadaşlar. Şöyle kesip yaptığımda bu kadar olmuyor. Ama şöyle hamuru elimle kopardığımda aynı ölçüde çıkarabiliyorum. Şöyle bezelerimi yaptım. Şimdi elimle hafif açıyorum. Kaşar peyniri ve tulum peyniri vardı. Her ikisini karıştırdım arkadaşlar. Sizler de evinizde, mutfağınızda ne varsa ondan yapabilirsiniz. Şöyle çok çekiştirmeden arkadaşlar, üstünü çok fazla inceltmeden hamuru kapatıyorum.
Zaten bunları yapana kadar hamur elimdeyken mayalanmaya devam ediyor arkadaşlar. Bir de benim mutfağım güneş aldığı için bu konuda biraz daha şanslı mıyım desem. Tekrar aynı şekil peynirini koyuyorum. Şöyle çevirerek kapatıyorum. Bu tulum peyniri çok yakışıyor arkadaşlar. Gerçekten o kadar lezzet veriyor ki şöyle bolca bir iç harcı koydum. Aynı şekilde kapatıyorum. Yapması eğlenceli ve hiç yorucu değil arkadaşlar. Şöyle bir tezgaha yağlı kağıt serdim. Fırın pişirme kağıdı. Boşluk bırakarak hamurları diziyorum. Boşluk bırakalım çünkü şeklini vereceğiz. Birbirine yapışmasın arkadaşlar. Ve şimdi şöyle bir hamur kesme aparatımız olur ya arkadaşlar. Her evde olur bundan. Şöyle hamuru kesiyorum ama tam böyle dibe indirmiyorum. Ve şöyle üçgen dilimler olacak şekilde kesiyorum. Hamuru elimle hafif bastırıyorum. Bunu da göstereyim çok fazla uzatmadan. Ve şöyle gördüğünüz gibi şöyle yufka keser gibi şekil veriyorum. Hamuru kesmiyorum. Peynirin dışa akmaması için. Görüntüsü çok güzel oluyor arkadaşlar. Çocukların beslenme çantasına, misafirlerinize kahvaltıya harika oluyor. Ben kahvaltıya yaptım, misafirlerim vardı. Umarım sizler de yaparsınız ve misafirleriniz çok çok beğenecektir. Bundan eminim ve şöyle hemen çekip bir fırın tepsisine koyuyorum. Görüntüsü çok güzel oluyor. Üstüne yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ bıraktım arkadaşlar. Ama isterseniz sıvı yağ yerine bir yemek kaşığı süt de bırakabilirsiniz. Ve her tarafına sürdüm arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı yardımıyla hafif ortasını bastırıyorum. Evde chia tohumu vardı. Onunla üstünü dolduruyorum yaptığım çukurların. Çörek otu, susam, haşhaş, elinizde ne varsa bunlarla da yapabilirsiniz. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında şimdi güzelce kızarıp gelecek. Hem de nasıl hızlı mı? Hadi bakalım. Keşke böyle bu videoyu çekerken şöyle 7-8 dakikaya sığdırıyoruz ya. Keşke gerçekten öyle bir şansımız olsa arkadaşlar ama maalesef çok yorucu bir süreç, biraz uzun.
Umarım sizler de beğenirsiniz. Emeğin karşılığını vermek isterseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Sıcak sıcak üstüne şöyle bir tatlı kaşığı kadar bir tereyağı sürüyorum. Ben bu hamur işine bu şekilde yaptıklarıma tereyağı veya sıvı yağ olduğu zaman çok yakışıyor arkadaşlar. Elinizde hangisi varsa onu da sürebilirsiniz. Bence şu görüntü her şeye bedel. Bakar mısınız? Çok çok güzel. Ben şöyle birinin içinde göstereyim. Şöyle peynirler kaçmaya çalışmış ama durmuş orada. Yumuşacık, dolu dolu bir iç harcıyla çok lezzetli, çok doyurucu. Aklınıza takılanı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. En kısa sürede dönüş sağlayacağım sizlere. Şimdi diğer yarısını da göstereyim de aklımda kalmasın. Peyniriyle, kaşarıyla şu görüntüye bakın. Maşallah, subhanallah. Allah hepimizin evine bolluk bereket versin inşallah. Bu güzelliği arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Destek olursanız çok sevinirim. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Tariflere göz gezdirebilirsiniz.